Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda kulüp modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arkadaşlar Gord'u aldım. Gord'u da pek bilmiyorum şu an açıkçası. Şu özelliğini biliyorum. Adamlar şöyle bir şey yapıyordu. İnşallah maçı da yeneriz dediğim gibi. Şöyle bir geri çekeceğim. Adam bana oradan pusu attı.
Kan.
Vallahi iyi oynadı açıkçası ya orada adam. Hayabusa sanırım ama güzel oynadı adam. Ne sıkıntı yok.
Böyle cahil gideceksin.
Adam maç alacağımızı söylerim size şimdi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kulüp modunda her zaman kazanırız ya.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Şöyle ultiyi aslında daha yapabilirim ama ben atmadım.
Düşman katledildi.
O kill'i de aldık.
3'te 3.
Var mıyız onda? Aldık.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
2'de 2.
Hatta kuleyi yıkabilir miyiz? Yok, yıkamayız tabii ki şu an. Abarttım ben de.
Arkadaşın katledildi.
Can alayım da adamlar almasın.
3'te 3.
Bizimki de 3'te 3 attı valla, güzel.
Hayal gücüm bana
Vali orada bir şeyler yapmaya çalıştı ama. Orada bana sekip duruyor ya.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Şu atsam mı diye düşündüm de.
Gazabımı hisset.
Şöyle bir şey yapsam.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Düşman katledildi.
O kill aldık orada, güzel.
Katledildi.
Şöyle şu milyonları vuralım da.
Şu ne harika şey.
Eyvah. Ah be, tam kaçıyordum lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse, yapacak bir şey yok. 9-9 şu anda. Valla bayağı çekişme gidiyor. Ben orada fokus attım. Valla alırız diye. Gord'u bu arada sevdim ya. Özelliklerini çözdüm orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Ha, tamam, bunu anladım. Özelliklerini çözdüm şu an dediğim gibi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 at. Bir düşmanı katlettin.
Onu da aldık orada, güzel.
Düşman katledildi.
Böyle geri çıkabilirsem güzel olur aslında.
2'de 2.
Oradan bir o kill de aldım orada, çok iyi.
Kafanı kullan.
Can lazım bana, can. Kanka. Can almam lazım benim.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Şu ultiyi şeyi de açtım da biraz geri çıkacağım. Yani niye attım mesela onu ya? Canım düşürdüm.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Şöyle orada ulti aslında daha atabilir miyim? Biraz alışmam lazım. Şöyle bir şeyler vurmaya devam edelim minyonlara.
Hayal gücüm bana enerji veriyor.
Orada zıplama mantığını anlamaz çok. Gel can var can. Ya biz daha bunu aldık ya, sıkıntı yok.
Buraya kadar.
Orada ışını atacaktım da atamadım, olsun zaten canım azdı. Bahanemiz olsun.
Katledildi.
Uf, Vexen orada 2 kill çok güzel aldı bu arada ama öldü. Olsun, sıkıntı yok.
2'de 2 attı. Düşman 3'te 3.
Allah bizimki de öldü ya. Neyse hepimiz öldük. İyi değil mi? Dikkat edelim, adamlar kule yıkmasın.
Kendinle yüzleş.
Kuleniz saldırı altında.
Şöyle bir milyoner aldım.
Hadi gazabını
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Bunu da kestik bu arada, çok iyi.
2'de 2 attı. Bir düşmanı katletti.
Şöyle bir can basacağım biraz.
Şu büyü ne harika şey.
Abi minyonlara. Vallahi şu an eşit gidiyoruz ya arkadaşlar. İnşallah kazanan taraf biz oluruz. Yani bir şey diyemeyeceğim şu anda.
Böyle cahil gideceksin.
Hani bayağı fokus attım şu an, maç almamız lazım çünkü. Şöyle can alayım ha. Tamam güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çok iyisiniz beyler. Kuleyi yıkar mıyız artık? Yıkarız.
Düşman seri katile bağladı.
Son anda kaçtım. Ölüyordum çünkü orada. Can versene kanka sen bana. O canı alsan hani on numara olur.
Kafanı gazabımı hisset.
Alayım onu. O kill aldım, çok güzel.
Katil.
Onu aldım.
2'de 2.
Valeri aslında Valeri hasarı çok iyi.
Takımın bir kule yıktı.
Vale'yi de az çok seviyorum biliyorsunuz.
Ben yaratık değil, şeytanım.
Şöyle vurmaya devam edelim onlara. Geliyor kanka, ona dikkat edelim de.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah ölüyorum. Kanka kanka ölüyorum. Hah tamam. Son anda.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Gazabımı
Hemen aldık, onu aldık, onu aldık, onu aldık. Çok iyisiniz bebeler.
Düşman katledildi.
Can alayım da ben. Bir can basmam lazım çünkü.
Katledildi.
Ah be, Vale çok iyi ulti attı bu arada ya. Kaç kill aldı orada?
Arkadaşın katledildi.
2 kill aldılar.
Dinlenebilirim.
Ben de beraber arkadaşı. Şu an artık ölüm saniyeleri bayağı uzun sürüyor. O yüzden biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Yoksa maç sıkıntıya binecek arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Burada ben 804-13 oynuyorum yani. Ne oynamışım ha. Bayağı sağlam oynamışım orada maçta da.
Katledildi.
Bak karşı takımda iyi oyunlar vardı ya. Bu arada dikkat etmemiz lazım arkadaşlar, evet. Allah sıkıntı olabilir arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Oo çok güzel. Vexan'dan çok sağlam iki geldi.
Böyle cahil gideceksin.
Şöyle biz de gidelim de biz ikiye yardım edelim. Aldık onu ya. O kili ona da şöyle vurdum baya. O kili aldık abi, çok güzel. Teker teker gelin ölün böyle. Teker teker gelin ki yeter bana kanka.
Kendinle yüzleş.
Canım ya, bizimkileri basayım. Gelin kanka gelin. Of, o kili aldık. Helal kanka, çok iyisin. Onu alır mıyız? Onu da aldık. Çok iyiyiz be oğlum. Helal lan, çok iyiyiz be. Böyle takımcı oynayalım 10 numara oluyor ya. Takımcı oynayın canım iyi ya.
Hayal gücüm bana enerji veriyor.
Kötü ulti attı arkadaş. Ne keseriz bu arada? Biz onu da ben aldım. Bu arada vallahi yine oynuyoruz ya arkadaşlar. Yani günümüzdeyiz. Kulüp seviyorum ya. Böyle fight olması benim hoşuma gidiyor bayağı açıkçası. Onu kestik. Hop kanka teker teker geliyoruz ya. O bize çok iyi yarıyor ya. Vallahi öyle devam edin.
Katledildi.
Ya keser miyim ama? Onu alırsam aslında fena olmayabilir de. Aldık onu ya, gel. Ne yapıyorsun? O da bir garip oyundu ama. Neyse.
Geri çekil.
Adam artık ölüm süreleri o kadar uzadı ki bir süreden sonra hiç doğamayacaklar bile. O yüzden şöyle biz kesmeye devam edelim. Hani adamı da aldık şöyle güzel. Böyle geri çıkacağım da. Ah onu kesiyordum orada.
Düşman katledildi.
Neyse dur.
2'de 2.
Varen'in canı çok az bu arada. Şöyle şey yapacağım da. Aldım mı? Of. Ne aldım ben onu? Arkadaş AFK mı? Var mı öyle? AFK evet. Güzel.
2'de 2.
Adam bir garip oynuyor. Bu arada oyunu bitirdik mi? Oyunu bitir kanka. Of be, çok iyiyiz be. Allah arkadaşlar ne maç geçirdik ama maçı koparmayı başardık. Şu istatistikleri de göstereceğim size zaten serisine. MVP olmuşum. 13, 4, 22, 19 bin 957 altın toplamış. 13.8 puanla. Allah arkadaşlar bayağı iyi maçtı. Vallahi böyle maçlar da gelmeye devam edecek. Takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.